Frankocum, bak frankocum şimdi beni dinle. Sana dota öğreteceğim, bir daha da konuşmayacaksın. Şimdi adamlarda on altı on sekiz var seni on yedide picklesem on sekizde Batrider çekecek, anlayabiliyor musun? Senin mid'deki hero pool'un az olduğu için yapacak bir şey yok. Ne demek istediğimi anlıyor musun kardeşim? Last pick'i K bırakmışsak o counter ske ske yiyeceksin. Lütfen boş konuşma. Dota bilmiyorsan konuşma, bilenler picklesin, tamam mı? Last pick'i K bıraktık bak beni tilt etme yani konuşursam iyi konuşurum. Frankocum, bak frankocum şimdi beni dinle. Sana dota öğreteceğim, bir daha da konuşmayacaksın. Şimdi adamlarda on altı on sekiz var seni on yedide picklesen on sekizde Batrider çekecek, anlayabiliyor musun? Senin mid'deki hero pool'un az olduğu için yapacak bir şey yok. Ne demek istediğimi anlıyor musun kardeşim? Last pick'i K bırakmışsak o counter ske ske yiyeceksin. Lütfen boş konuşma. Dota bilmiyorsan konuşma, bilenler picklesin, tamam mı? Last pick'i K bıraktık bak beni tilt etme yani konuşursam iyi konuşurum. Frankocum, bak frankocum şimdi beni dinle. Sana dota öğreteceğim, bir daha da konuşmayacaksın. Şimdi adamlarda on altı on sekiz var seni on yedide picklesen on sekiz.